Anladınız mı? O konulara girmiyorum. Geçen şeye patladım ya, Emin'le onu konuştuk. Ahmet abinin yayınına bakıyorum. Ahmet abinin yayınında her gün olay çıkıyordu biliyorsunuz. Ahmet abi oyun oynuyor. Biz her gün bir dramadayız amına koyayım. Ama bugün bu orada, bugün bu orada, bugün böyle olmuş. Ne oldu lan bana? Junior Jahrein diyorlardı. Harbi Junior Jahrein oldum ya. Allah Allah. Bu ne? Paralel valla bir şey oldu ya. Bu garip bir döngüye girdi ya bu. Aa bak şimdi sordu. Neyse arkadaşlar bu konuları kapatalım. Sizlere o zaman bir haberim var. Hazır mısınız? Büyük olay var. Vay be. Arkadaşlar. <laughs> Hazırlığı da yaptım ha. Şöyle bir tam ekranını alayım. Şöyle hasta halimde. Selamünaleyküm öncelikle, merhabalar. Arkadaşlar bu evde son 2 günüm. Cuma günü taşınıyorum. Çok ani bir gibi gözükse de 3 aydır ev bakıyorduk. Ve ne ara işte ne ara değil aslında. Artık bu evden benim için gitme vakti geldi. Burada güzel anılarım oldu. İlk 10 binimi bu evde izlendim. Ama bu ev artık benim için bir hapis... Ya öyle bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Şakası bir yana harbi bu evden çok hem daraldım hem de buranın kirası da artıyor. 60 bin lira yapıyorlar buranın kirasında. Ben de dedim ki yani hani 20-30 daha koyayım, daha böyle bir güzel bir yere taşınayım, anladınız mı yani? O yüzden çok tanıdık bir yere taşınacağım aslında. Görürsünüz oraya taşındığınız zaman. Ev vlog falan da yapacağım. Burada ben 23-25 bin liraya falan kirada oturuyordum arkadaşlar. O yüzden hazır böyle bir fırsat olmuşken dediğim gibi ben de bir hani taşınayım dedim. Yok Acar Blue'ya değil. Kemal'in oraya değil. Ama görürsünüz yani çok tanıdık bir yer. Çok tanıdık, biraz sizi belki hani nostaljik bile hissettirebilir yani, öyle söyleyeyim. Yani velhasıl kelam arkadaşlar. Normalde bu evde salon yayını yapacaktım, son bir salon yayını. Ama koltuklarımız önden gitmek zorundan kaldı. O yüzden salon yayınını bilmiyorum. Yapamayacağım galiba, onu da söyleyeyim. Taşınıyorum buradan. Çok güzel anılar biriktirdim burada. Ama güzel anılar biriktirirken de bir yandan da kötü anılar da biriktirdim. Biliyorsunuz tuvaletime bir mastürbasyon vakası yaşandı burada bir. Ondan sonra salonun altında her salon yayınında alttaki patates kızartması bir tane. 2 ay boyunca orada bizde kaldı. Hobbitemo ile ben Ebo üçlü yayınlarımız. Üçlü deyince bir kafa Şey oldu ya. Ananı sikeyim, niye durdu ya? Tamam olsun böyle. Sonra buradaki salon yayınları. Ya hatırlanacak. Güzel olacak. Ya güzel zamanlarda ama her güzel şeyin nedir chat? Bir sonu vardır. O yüzden Eray Can Özkenar buradan 2 gün sonra ayrılıyor. Haberiniz olsun. Ama yeni taşındığım evde de şöyle bir olay var. Gerçekten çok güzel salon yayını yapılacak alanlar var. Ve ev daha geniş, daha güzel olacak diye düşünüyorum. O yüzden oradaki biraz daha böyle salon yayınları olsun, ekip şeyleri olsun birazcık daha böyle nasıl derler önem vereceğim, onu söyleyeyim. Yani çok güzel. Yeni taşınacağım yer. Hem benim için ferah, hem kediler için, hem ailemiz için. Villa mı? Görüşürüz oğlum. Görüşürüz. Az kaldı. Bugün yayın açtık zaten. Yarın da açarız. Cuma günü taşınıyorum. Cumartesi günü o şeyleri falan, internet falan kurulacak galiba. Yani en geç pazartesiye kadar yayın açmış olurum. Pazartesi veya salıya kadar yayın açmış olurum. Onu söyleyeyim. Bir de şimdi doğruları konuşmak gerekirse imaj açısından Sercan'la aynı yerdeydik. O da birazcık beni bir hani kötü etkiledi. Onu da söyleyeyim. İmaj açısından da etkileniyordu biliyorsunuz. Nereye taşınıyorsunuz? Ya görürsünüz oğlum. Ama bak söylemeyeyim. Mehmet 13 falan geliyor sonra evime. Vallahi bak chat. Yani Mehmet 13 yine gelecek oraya, ben döveceğim şimdi çocuğu sonra. Anladınız mı? Zaten bak şunu söylüyorum. Birazcık merak her zaman iyidir. Fazla merak göte yarak ama çok özür dileyerek söylüyorum bunu. Birazcık merak iyidir. Geçtiğim zaman bak zaten bileceksiniz. O yüzden bir bekleyin. Söylemeyeyim, şey kaçmasın. Bekleyin oğlum. Zaten anlayacaksınızdır risk neresi olduğunu. Konum ver. Ya ne yapacağız? Sikeceğim mi beni ya, affedersin ama. Yalı mı aldın? Keşke yalı alsaydım ya. O kadar param vardı. Düşündüm. Yalı mı alayım dedim. Esenyurt'ta 20 tane daire mi alayım dedim. Esenyurt'ta 20 tane daire aldım. Esenler'de pardon. Esenyurt ne ya? Sızcının mantık. Esenler'de 20 daire 10 bin liradan kira. Hayat sonuna kadar free amına. 10 numara. Mehmet 13 olayı ne? Kanka boş yer ya. Benim evime gelip duruyordu pezevenk. Abi hayırlı olsun, bize davet edersin artık. O ne demek ya? Bu ne oğlum, ben araba alıyorum abi, ver bir gün arabayı sürelim. Manita ile buluşacağım. Abi eve taşınıyorsun. Bir gün geleyim kalayım. Bu nedir ya?
Yeni ev partisi. Enes Batur gibi parti mi yapsak eve? Uzi falan geliyor diye. Hatırladınız mı onu? Gerçi artık gelmezler ya. Bizim parti ben olur. Hobbitemo olur. Aman koyayım yine aynı ekip. Khontkar gelir. Veg gelir. Asiktir. Anadolu yakasındayım arkadaşlar. Avrupa'ya falan gitmiyorum. Yine bu civarlardayım. Çok uzakta değilim. Görürsünüz zaten dediğim gibi. Birazcık merak edin. Zaten gittiğim anda anlayacaksınız. Ev vlogu da çekeceğim. Şeyi düşünüyorum sadece bir. Ev taşınma sürecini vlog çeksem mi diye düşünüyorum. O bir kararsızım. Ev vlog zaten gelecek ama ev taşınma şeyini yapsam mı bilmiyorum tam. Ama ağlarım ben büyük ihtimalle. Hani Ramican ağlıyor diye salak saçma. Öyle ağlayabilirim yani. Çünkü yani evet bu evden bir an önce taşınmak istiyorum. Şakası bir yana gerçekten evde hem hava alamıyoruz. Kedilerden dolayı camları açamıyoruz çünkü. Hem de bu evin yani çok fena inşaat kiri var. Yani bu ev temizlenmiyor arkadaşlar. Yani bu ev biraz daha böyle kalırsak ben hani nefessizlikten bir şeyden öleceğim galiba en son yani, anladınız mı? O yüzden ama üzülüyorum da bir yanda. Şimdi evi toparlarken falan gerçekten yani oğlum burası aslında beni ben yapan yer ya Ataşehir bu. Bu ev beni ben yapan yer ya. Valla o yüzden bir üzülüyorum ya. Ama her yani dediğim gibi güzel şeyin bir sonu vardır baba. Belki orada daha güzel bir anılarım olacak, bilemeyiz. Hayat bu. Bizi bir yere sürüklüyor, bakacağız. Safer'in evi ne alaka ya? Priz gibi abi bir priz görsem Jurox gibi ağlasam sarabilir aslında ha. Bu mahalle seni unutmayacak. Ama hiç Ataşehir tayfayı göremedik ki, ben anlamadım bu. Ataşehir tayfa tayfa diyorlardı. Hiç göremedik onları da. Hiç göremedik ya. Bakalım oraya yeni gittiğimiz yerde belki birileri olabilir yani. O tayfa olabilir. Satın alayım sat. Oğlum evi satın alsam ev ne kadar biliyor musunuz şu an taşındığım ev? Söyleyeyim mi fiyatını? Satın alma fiyatlarını. Dur ya bakacağım hatta. Yani şu an benim oturduğum ev zaten 20 milyon falan bu ev. 18-20 milyon falan bu ev. Bak 2+1 rezidans olduğu için yani. Bir de villayı düşün yani. Anladın mı? Ya villa olduğunu söyledim ya oğlum zaten size. Manyak mısınız? Dosta dost değil. Yeni verdim. <laughs> Ya taşınmadan yine. Neresi orası? Hadi söyledik artık. Kemal'in eski evi. Ben Junior KJP'yim arkadaşlar. Kemal'in eski evine taşınıyorum. Şaka lan şaka. Ferit abinin oturduğu dairenin aynısını taşınıyorum arkadaşlar. Zaten görecektiniz amına koyayım. Oraya taşınıyorum. Yani o gün bir sürpriz olacaktı. Anasını siktiniz 2 dakikada. Al.
O eve taşınıyorum. Haberiniz olsun. Biliyorsunuz değil mi o evi? Orada bir salon yayını falan yapmıştık Kemal'in evde bir ara. Eskiden. İnternet problem falan değil ya. Sen söyledin. Oğlum söylettiniz amına koyayım ya. Zorla bir şeyle ya. Açmayayım mı? Bana ne? Bunu da açmayayım o zaman. O zaman şeyde görün bunu. Abi gitme samimiyet ev. Ömer yani gelsen taşın kanka o